Evet, videomuz başladı Çağla.
Tamam.
Az önce anlattım sana şimdi renkleri.
Evet.
Sayacağız. Çiftler benim olacak. Tekler senin olacak. Bunu 58'e tamamlayacağız şimdi paramızla. 8 tane kutu açılım videosu yapacağız.
Tamam.
Ben burada not alacağım. Çizik atacağım. Dediğimiz gibi sarılar 3 puan, morlar 2 puan, gri ve mavi de birer puan. Koyu gri ve mavi. Beyazlar 0 puan. Ben çizik atacağım işte, hangimizin çiziği daha fazla çıkarsa o yarışmayı kazanacak.
Tamam adam sen onu 61 yaparsın.
61 yapamam abi. 90K'ya şeyi almak istiyorum. Elmas skin almak istiyorum.
Tamam.
Hatta şimdiden alalım diyorum ben. Bunu açıyorum.
Aç.
Güzel çünkü böyle parlıyor marlıyor.
Evet, ben çok beğendim bunu.
Yapma aşkım, yapma. Bebeğim, vurma onu.
Tamam. Koyuyorum dur.
İlk kutu bende, sonra bir sen bir ben, bir sen bir ben diye gidiyoruz. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Oyunda Black Ice diye bir skin var. İlla ki ben de görmüşsündür belki. Onu çıkartan direkt kazanıyor, tamam mı hayatım? Ödülüm.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Ama hayatım bu çok zor çıkıyor.
Tamam bana ne?
Bak şu.
Tamam olsun olsun hadi bana çıkar o kesin. Tamam. Black Ice çıkan kazan.
Çok zor. Çok zor çıkıyor, tamam mı?
Tamam ay çok güzelmiş.
Çok güzel. İddiamız neydi? Hemen hatırlat.
Kim kaybederse kazananı hediye alacak.
Evet. Başlıyorum.
Para sınırı yok. Eğer ben kaybedersem maksimum 50 liralık, sen kaybedersen minimum 250 liralık hediye alıyorsun.
Benim. Aynen, kesin öyledir. Bak şimdi. Rengi burada belli oluyor. Aha bak. Ben şu an 2 puan aldım.
Nerede?
Bak şu an açmaya başladım. Mor çıkmaya başladı, gördün mü?
Gördüm. O şey hangi renk?
Mor mesela bak. Şu an mesela burada epik başlık yazıyor. Şurası mor, görüyor musun?
Tamam.
Ben şimdi 2 puan aldım.
O Black Ice hangi renk?
Mor. Ama mor çıkacak ya. Ardından açacağız, Black Ice çıkacak ve direkt kazanacak o kişi.
Daha oynamayız o zaman.
Yo, açarız canım. Bu seninkiydi.
E, niye? Bir puan aldım.
Bir puan aldım.
En başı.
Yılan başı Çağla. Ne yılan kutusu be. <laughs> Geliyor. Benimki. Ben de bir puan aldım. Yüce diye bir şey.
Aa,
Yücel.
ben de Yücel diye okudum ha.
<laughs> Seninki geliyor.
Abisi.
Çok fazla. Aha.
Aha, 2 puan aldım. Ay, ay çok tatlıymış lan.
Evet. Ya Black Ice çıksaydı anında kaybediyordum he.
Çok çok heyecanlandım ha.
<laughs> Anında kaybediyordum. 3 puan aldım he. 3 puan. 3 puan.
<gasps>
Hadi. Oğlum çok güzel bir şey geldi. Bu ne böyle? Yazdım.
Sen 6 puan oldun.
Aynen. Sıra sende şimdi, ben açıyorum.
Ya uf, sıfır.
Bu mesela beyaz. Bu 0.
Ben de.
Ben keşke seni dinleyip çifti açsaydım.
3 puan, 3 puan.
Keşke çifti açsaydım.
1, 2, 3. Hadi bakalım.
Dondu bende her zaman.
Güzel.
Ay güzelmiş bu da, yeşil falan.
Güzel geldi. Zümrüt bir şeyle.
Yeşil benim en sevdiğim renk.
Evet. Çağla'ya da yeşil bir hediye alırım inşallah. <laughs> İnşallah sen bana yeşil bir hediye alırsın.
İnşallah aşkım.
Hayır, yok, hayır, kaybetmek istemiyorum.
2 puan geldi. Dondu. Heh.
Direkt kaybetmek istemiyorum. Oh.
Dondu. Ay çok güzelmiş bu.
Tamam. Tamam, 2 puan. 5 oldu.
Prenses silahı.
Hadi kemik. 0 puan. Aa yok, bu 1 puan.
Hayır sıfır.
Bak bir daha yok, bu 1 puan.
Koyu gri değil bu.
Bir dahaki gelince sana hangisinin 1 puan hangisinin 1 puan değil olduğunu göstereceğim. Bak şurasına dikkat et. Bak buralarında baklava desenleri var.
Tamam. Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Ben de hepsini beğeniyorum. Uf.
Ama öyle oluyor genelde. 1 puan.
Bu da bir puan.
Bu bende vardı. Kopyadan parasını aldık. Güzel oldu. Yapacak bir şey yok. En azından para geldi. Bak bu mesela 0 puan. Bak burada hiçbir şey yok, görüyor musun?
Bence tam tersi. Bu koyu gri çünkü.
Ama kartın arkasında hiçbir şey yok. Ve çıkan şeyler de daha kötü oluyor genelde. Yaygın bak, görüyor musun?
Hı hı. Bak bu koyu gri. Yanlış yapıyorsun sen. Görürsün.
Boş. Çağla.
2 puan göremedim ama dondu.
Ben bilerek yavaş yavaş açıyorum.
Of ya.
Güzel. 2 puan. Abi Black Ice'ı direkt Çağla'ya vermememiz lazım.
Hayır, direkt bana vermen lazım. Bu bir puanmış şimdi.
Bu 1 puan.
Bu da çok güzelmiş.
Evet. Bak sıra dışı yazıyordu, gördün mü orada? Bir yaygın var, bir de sıra dışı var.
Anladım.
Sana da 1 puan. Yaklaşıyorsun ufak ufak da. Twitch'e şey çivi güzel. Ah. Tamam, ben de.
Bu senin Malatya.
Malatya geliyor. Bir fantezini alabilir miyiz bebiş? Cinsel olması şart değil.
Olmasın.
Geldi geldi. Ya ama kopya bile kaç.
Ben oynamıyorum da. Bu o silah değil değil mi bu?
Hayır. Hediyemi aldım.
Hayır hayır hayır, bir şey söyleyeceğim.
Black Ice çıktı mı?
Bana gösterdiğin bu silah değildi.
Aşkım Black Ice çıktı mı?
Ben yayından çıkıyorum.
Tamam o niye? Bile mi?
Varmış zaten bu sende.
Tamam çıksaydı.
Ben hayır. O zaman daha oynamıyorum madem kaybettim. Kaç çıkan kazanmasın ya.
Ay aşkım niye mızıkçılık yapıyorsun ya?
Ama niye oynayayım ki o zaman?
Mızıkçılık kaybet, saymıyorum.
Kaybettiysem daha oynamıyorum. Çok saçma oldu böyle.
Ya var ya. Sen ne hiçbir
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. O zaman şey yapalım.
Eğer ki araya 15 puan falan fark atılmamış olursa sen kazanmış ol. 10 puan değerliğinde 15 puan değerliğinde bir şey olsun bu.
Tamam bana tamam. Tamam. Kaç? 15 mi? 10 mu 15? 10. Tamam hadi 10 tane yazıyorum.
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 puan yaz kendine.
Ha, nah geçersin.
Ne yaptın?
10 puan yazdım kendime.
Niye öyle tek tek yazdın?
Beşerli beşerli çizikler atıyorum.
Ha.
Yalnız bir şey diyeceğim Çağla. İnanılmaz iğrenç bir şey oldu hayatım. Olan bile karşı çıktı.
Ne?
Bu kadar şanssızlık olamaz. Bir sürü var, bir sürü Black Ice var oyunda.
Başka Black Ice var mı? O zaman zaten o sayılmıyor.
Ne demek sayılmıyor ya? 2 puan aldım. Abi olan Black Ice çıktı. Şansa bak ya. Çok kötü ya.
Allah, hiç de üzülmedim sana.
1 puan.
E bütün eğlencesi kaçtı bunu sen kazanınca.
Ya sana da Black Ice çıkarsa? Ya sana da 10 puan gelirse?
Ha, bir kere daha çıkabiliyor mu?
Tabii canım çıkabiliyor.
Bana da bir puan geliyor sürekli.
Bu benimkiydi. Sana az önce 2 puan geldi.
Hı.
Evet. Kontrol edelim istersen bunu açtıktan sonra.
Olur. Benim galiba.
Bu senin mi? Bu da vardı amına koyayım. Bakalım. 37. Şimdiki senin. Bu benim.
Hayır, şimdiki benim. O zaman karışıklıklar yaptın orada ama al işte bir puan.
Evet. Bir puan aldım. İyi iyi, üzülme ya. Ben de bir puan aldım. Aa bunlar var ama ya.
E tam parasını alıyorsun işte.
Olan şey ama az parasını veriyor. Bir kutu 5K gibi düşün.
Ya 0 puan aldım ben.
Yani güzelmiş ama biliyor musun suratı?
Meymenetsiz.
Hiç yoktan bir puan topluyoruz gene.
Ben hiçbir şey toplayamıyorum.
Aşkım ağlama işte. Black Ice bak şimdi sana açtık. Ah be ya.
Ha, ne kadar güzelmiş bu.
Evet. Güzelmiş. Bu kimindi? Bu benim miydi? Şimdikini bana aç, aynen seninmiş.
Hayır, benim de.
Attım zaten puanını.
Sen hep kendine orada puan yazıyorsun. İbnilik yapıyorsun, bilmiyorum zannetme.
Tamam 0 puan işte. Ha, sana da 0 puan. Yani bak şimdi paso beyaz gelecek. Bu oyun hep böyle ipnelik yapıyor.
Aha.
Güzelmiş. Bu kiminmiş? Bu benim. Yok. Bu evet benimmiş.
Çünkü şimdi seninkini açıyoruz. Şimdi sana da şöyle bir mor çıkartamadık aşkım.
Of.
Kusura bakma yani. Elimden geleni yaptım.
Bari turuncu gelse 2-3 kere de.
Aynen harbiden öyle. Benim de işime gelse. Benim de güzel güzel skinlerim olsa. Bu ne? Yaygın 0 puan. Senin mi benim mi ya? Ben hep unutuyorum.
Senin de galiba. Aynen şimdi benimki.
Evet. 3 puan aldım.
Aha.
Bak yazıyorum. 1, 2, 3.
Of anca yakın bile değilim ama sana.
Oha, ne kadar güzel bir şapka lan bu.
Ne işe yarıyor ki?
Gerçekten güzel bir şapka. Sikim, sen anlamazsın aşkım. Sen şu an yarışmaya odaklansan <laughs> senin için daha iyi olur.
Tamam.
Bayağı bir geridesin çünkü.
Ay çok güzelmiş.
Pablo.
Silah skinleri çok güzel.
Evet.
Üf. Ay çok tatlı.
Bunu beğendin mi?
Ama bir puan yani.
Evet. Bu da bana bu arada, bu benimki. Geldi. Geldi bile.
Ben daha oynamıyorum.
Bile kaç gel.
Çıkıyorum ben. Yayını kapattım. Kapattım ben yayını.
Bile kaç. Bu yoktu. Bu yoktu.
Kapattım yayını. Vallahi daha oynamıyorum. Bu ne ya?
Aşkım. Bu ne dedi?
Saçma sapan şeyler çıkarıyorsun.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Ne demek Black Ice 10 puan? Sil o 10 puanı. Oynamam. Oynamam. Niye oynayayım kaybedeceğim? Almıyorum sana hediye.
Ya sana 2 tane bir 3 tane bile <laughs> çıkar.
Ya siktir oradan. Siktir oradan.
Aşkım ben sana hediye.
Emin misin onu? Bundan sonra kontrol edeceğiz.
Neyi?
Eğer bir aç, geri git.
O ne kadar güzel.
Bir sonraki çift mi tek mi?
Bir puan aldım.
Tekse aman.
Bu çift şu an. Benimkini açıyoruz. Az önce seninkini açmıştın. Yani kudurmanın alemi yok aşkım.
Aa, bak bana çıkana bak.
Evet, 0 puan.
Bu ne ya?
Ha bu çift değil miydi bu açacağım? Çiftti bu. Şimdi sana tek açıyoruz.
Ay, o senin.
Yani çok puan.
Daha Black Ice çok zor geliyor dedim.
Seninki de 0 puan.
2 kere geldi ya.
Vallahi çok zor geliyor oğlum. Ben geçen 80 tane açtım.
Yalancı seni.
Al kanalda videosu var. Hiç çıkmadı mesela.
Kesin var ya Black Ice sadece çift paketlilerde çıkıyordur ve sen bunu planlamışsındır.
Oğlum ben dedim ki bu geceki filmi seçelim aşkım dedim. Sen dedin ki bu gece film seçmesin hediye alsın dedim. Ben ne yapabilirim yani şimdi?
Ama çünkü ikimiz de aynı filmi izlemek istiyorduk. Bu kimin?
Kim? Ne kimin? Bu senin. Bak şimdi 18 açılacak.
Hı. Uf ya.
Yalnız bir videoda 2 black ice çıkartıp bir tanesi bende olanı bulması da çok boktan bir durum oldu yani. Bu benim galiba sıra dışı olduğu için bir çizgi.
Evet.
Bu da senin bir çizgi. Bu benim bir çizgi. Ve gayet güzel ama efsane bir skin var işte. Bak. Aşkım ya gelirse bir dönmen yok mu peki?
Gelmeyecek.
Gelmedi. İki çizgi. Ben de köpek balığı çıkartıp çıkartıp duruyorum yani. 0 puan bana. Şimdi ilk ona girmiş olmamız lazım. Sen ne bak sen ne?
Bak. Hayatımda hiç keyif almıyorum.
Sen ne? Bakalım ilk ona girmemişiz. Şu an iki tane açıyoruz ve ilk ona giriyoruz.
Ya ben böyle iş var ya sikeyim.
<laughs> Bipliyoruz buraları.
Almıyorum sana hediye.
Ya niye ya? Sen dedin hediye alalım diye ya. İstemiyorum. Tamam ben hediye mi? Diye al bak sana da sarı açıyoruz.
Bu ne?
Şaka gözü.
<laughs>
<laughs> Al 3. Şimdi ilk ondayız aşkım. Al hadi ilk onun hepsi senin olsun tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Dur bakayım ne kadar geridesin. Sen 5, 10, 15, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 33'sün.
20, 30, 30, 30, 35 puan gerideyim.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 46'yım ben de.
Sen de 70'sin.
33, 46, 13 puan.
13 var.
Hepsinden bir bile çıkarsan 30, 43 oluyorsun yani.
Olmuyor.
Düşün yani. Arada belki böyle sarı marı çıkarsan yetişiyorsun.
Bana ne? Hadi aç. Hadi aç.
Bir puan aldım. Lan bana da heyecan oldu. Anasını sikeyim. Ben kaybedersem çok kötü olur. Yanlış mı saydım acaba? Ben nasıl bu kadar geride olabilirim? Tamam 0 puan.
Ya ben bu kadar şanssız biri değilim.
3 puan bak yakaladım. 2 çizgi. Oha! <coughs> O kadar güzel bir şey ki. Bu ne lan böyle?
Coronavirus.
<coughs> Harbiden öyle. Aşkım yetiş. <laughs>
<laughs> Salak.
Ay bu kadar kolay olmamalı. Bir puan. Abi bir şey diyeceğim. Geçiyor olabilirsin şu an. Bir saniye.
Geçeceğim. Bana ne? Bana verdiğin hakkı benden geri alamazsın.
Şurası fixlendi. Bir 5 6 puan öndeyim ben şu an. 5 kutu var. Ne diyorsun Çağla? Biri aldın.
Sus.
Biri aldın.
0.
Ama iki kere iki açmam lazım.
<laughs> Ama <laughs> hayır, çok heyecanlı. 1. Hayır, bir de kovalıyor ya böyle, bir de yavaş yavaş.
Bu son ikinin de iki mor olması lazım. Yine mi kaybediyorum?
Dur bakayım.
Aa, üç açmam lazım.
0. Aşkım 1. 3 açsan.
Üç açmam lazım. Eşit oluyor.
3 açsan
Ama şu an paran var, paket alırsın.
eşit olmuyor aşkım. Zaten mavi geldi.
Ben kazandım.
Mavi geldi. 1.
Ben kazandım.
Kazanamadım hayatım.
Paket al, paran var. Paket al. Kazanayım ben lütfen.
Tamam hadi 2 tane paket hakkı veriyoruz sana.
Tamam.
Yarışmacımıza. Kaç? Aşkım bir şey diyeceğim ya. Bu çok zorlama oluyor ama benim hiç hoşuma gitmedi.
Hayır, olsun, olsun.
Ben kaybedeceğim. 2 tane. <laughs>
Olsun.
Bak mavi, ben bu senaryoyu biliyorum ya. Şimdi sana sarı gelecek ve bir farkla yeneceksin beni.
Bir sonraki.
Şu an sana sarı gelirse, yani mor gelirse eşitiz, sarı gelirse bir farklı öndesin.
Bence bana var ya sıfır gelecek.
Oh be ya, oh be ya.
Ağzınız.
Gerçekten bir farkla kazandım biliyor musun?
Şimdi 6 fark olalı 5 tane 6 fark var dedim, 5-6 tane şey açtım. Kaç fark var aramızda seninle? Şu an eşit olmuş olmamız gerekiyor.
Bir fark var. Fotoğrafını atayım mı? Şu an aramızda bir fark var.
Yanlış saydım. Sen şerefsizlik yaptın. Bu videoyu tekrar izleyeceğim.
Videoda tekrar izleyip hangimizin haklı olduğuna karar verip ona göre hediye alırsın aşkım.
Of ya. Ben bana hediye gelsin istiyordum.
Ben de bana black ice gelmesini istiyordum. 2 tane geldi. Bir tanesi çok boktan bir silah.
E tamam, sen hayattan alacağını aldın. Ben de alayım. Sen
Ay
bizim konuştuğumuz buydu.
da vardı zaten bende.
İnsan orada yanlış saymış gibi yapıp der ki aşkım sen kazandın. Gerçek bir sevgili bunu yapardı.
Bakın arkadaşlar, ben size şöyle kendimi açayım da şöyle kameradan anlatayım size.
Artistlik yapma orada.
Bu arkadaş bana dedi ki aç istersen kameranı.
Açmayacağım.
Aç aç kameranı aç.
<laughs> Açmayacağım.
<laughs> Tamam hadi. Bu arkadaş bana dedi ki ben dedim ki böyle böyle bir yarışma yapalım. Bu arada skor tablosu bu. Gördüğünüz gibi şurada minnacık bir çizik var. Şu çizikle kazandım. Şu çizikle kazandım.
Kendini onu yalandan çizmişsin.
Ben puan tablosunu anlattım. Dedim ki bak, Black Ice kazanan, Black Ice çıkartan komple kazansın. İlk Black Ice çıkartan komple kazansın. Onu da ağladı. Videoda var zaten. Video ağlama şeyi. Bundan dedim ki ya neyse 10 puan yapalım. O kadar toleransa rağmen, o kadar şeye rağmen gene ben kazandım ki benim kazanmak istediğim şey bu akşam izleyeceğimiz filmi seçmek.
10 puan, 10 puan çok ama.
O bana dedi ki
Ama ikimiz de aynı filmi izlemek isterken böyle saçma bir iddia olabilir mi?
ya tabii ki olamaz ama sen dedin hediye işini. Sen kazanacağını düşünüyordun, kaybettin.
Ama neden biliyor musun? Ben zannettim ki sen sevgilini mutlu etmek için zaten Black Ice kazanmışken sevgiline hediye almak istersin ve dersin ki sen kazandın. Sonuçta ben görmüyorum skor tablosunu.
Ya tamam, videoda sayabilirsin.
Gerçek bir erkek oraya yalandan sevgilisine çizik atardı.
Videoda sayabilirsin. Videoda sayabilirsin. Bir farkla o kadar toleransa rağmen, o kadar <laughs> tolerans.
Saymayacağım. Saymayacağım.
Babam demişti ki bana hırslı insanlarla oyun oynama. Orada gördük. Black Ice çıkıyor. Yok şöyle böyle, yok böyle şey.
Benim babam da demişti ki adam olmayanla takılma.
Ha, ben hiçbir şey demiyorum. Ne kadar ayıp ya.
<laughs> Bundan sonra seni bir daha oyun oynamayacağım.
Arkadaşlar görüşmek üzere.